Sosyal medya üzerinden öğrendim etkinliği. Şu an çok memnunum, çok güzel bir etkinlik. İnsanların özellikle ilgi alanları üzerinde, mesela ben resmi çok gelmek istiyordum resim kursuna. Acaba resim yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Bu günlük olan bir etkinlik üzerinde çok faydalı olacak. Yani kendi yeteneğimi keşfetmiş olacağım.
İsmim Meryem Sert, el sanatları öğretmeniyim. 2006'dan beri BUSMEK'te görev yapmaktayım. Çeyiz ürünleri hazırlama, 3 boyutlu rölyef ve makrame derslerine giriyorum. Bugünkü etkinlik çok keyifli bir çalışmaydı. Farklı öğrencilerle yapmak gerçekten keyif verdi. Çok mutluyum.
BUSMEK'i yakından tanıyorum. Orkestrada okumuştum daha önce. Mali müşavirim aynı zamanda ama sanatla çok yakından ilgilenmeyi seviyorum. Bugünkü kurslar çok güzel. Öğretmenlerimiz çok güzel ilgileniyorlar. Bence çok verimli ve güzel geçiyor. Hepinize teşekkür ediyorum ayrıca öğretmenlerimize. BUSMEK'e de teşekkür ediyoruz.